Merhaba arkadaşlar. Şimdi Joybox kutularından bir koli sipariş ettim. Ben bunlardan sizden birkaç örneğini açayım. Çoğu zaten dandirik de. Gene siz düşünün. Yani mesela bir tanesini açmıştım önceden arkadaşlar. E, fakat e, buyurun diş çıktı. Vampir dişi. Böyle bir şey. Bir tane de sakız çıkmıştı. Şöyle başka da bir şey çıkmadı. Joybox kutularından. Diğer kutuyu açıyorum. Bakayım ne çıkacak. Çok yani çok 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 da uzun video yapmak istemedim. Bakalım. İki tane sakız çıktı. Kısa bir video yapmak istedim. Yani bir koli aldım. Bakın böyle bir şeyler çıkıyor. Kalem uçları. Yani kalem süslük, kalem başlığını. Onlardan bu kadar. Başka da bir şey yok. İki sakız ve bu çıktı. Ee, üzücü. Yani tanesi üç lira. Ve sizin için bunu da açıyorum. Bir sürü var arkadaşlar. Sadece iki üç tanesini size gösteriyorum. Yani geneli hemen hemen kötü. Kötü yani. De yapacak bir şey yok. Yani firma çok, yani üreten yer çok, ne derler, ucuza mı kaçmış, ne yapmış bilmiyorum. Alın bunu da açtım sizin için, daha yeni. Bakalım ne çıktı. Bir tane sakız çıktı böyle. Ve buyurun buradan yakın. Başka da bir şey yok. Pervane çıktı. Bu nasıl bir pervane dersek, kalem başlıklı pervane herhalde muhtemelen arkadaşlar. Ha, bunu buradan takıyorsun. Tak, bu kadar. Ne bu? Nasıl bir şey böyle? Ya çoğu kötü arkadaşlar. Bilginiz olsun. Joybox yani alırken bir kez daha düşünün derim. Benim diyeceklerim bu kadar. Ben altmış tane aldım. altmışında da hemen hemen böyle çıkıyor ve kırık çıkıyor. Eksik parçalar çıkıyor. Yani bir sürü var. dört beş kutu eksik parça var. Yani firmasını da arayıp dile getireceğim ürünlerinin sıkıntılı olduğunu söyleyeceğim. Bakalım ne gibi adım ilerleyecekler bilmiyorum. Neyse. Beni takip etmeye devam edin arkadaşlar. En güzel yorum yapan beş kişiye de YouTube kanalımı takip edin. Ee, YouTube kanalı profilimde. YouTube kanalımda takip edin. TikTok'umda takip edin. En güzel yorum yapan beş kişiye altmış kutu oyuncak ve altmış kutu Toybox oyuncağı da ücretsiz olarak adreslerinize göndereceğim. Ee, altmış tane böyle böyle kutular var. Toybox, Toybox'un.
Bir de bundan var altmış kutuda. Karışık göndereceğim. Artık açar açar oynarsınız, beni hatırlarsınız. Takip etmeyi unutmayın. En güzel yorum yapmayı unutmayın. Gene kutu açmaya devam edeceğiz. Toybox ve Cosby'den vazgeçmeyeceğim gibi geliyor. Görüşmek üzere. Toybox Adam'dan iyi eğlenceler.